Herkese selam arkadaşlar. Bugün e, Windows onda şifre kaldırmaya size göstereceğim. Hadi başlayalım. Şu an şifreyi koymuşum arkadaşlar. E, e, geri buraya giriyoruz. Hesap ayarlarını değiştire giriyoruz. Açılsın. Evet arkadaşlar, açılmasını bekliyoruz. Açıldı arkadaşlar. Açıl sonra oturum açma seçeneklerine giriyoruz. Açılmasını bekleyelim. Oturum açma seçeneklerine. Heh, şimdi buraya tıklıyoruz. Windows Hello kendi. Değiştire tıklıyoruz arkadaşlar. Açılsın. Heh. Şimdi şifre giriyorum. Şifreyi girdim. İleriye basıyoruz. Sona atıyoruz. Ve artık şifre yok. Herkese iyi günler.